Merhaba arkadaşlar, ben Emily. Bugün benim doğum günüm. Bu benim elbisem. Ve benim ayakkabım. Şimdi süslenmem lazım. İlk önce saçımı tarayacağım. Kolye, bilezik ve saç toka seçeceğim. Kolye, bilezik ve toka. Şimdi takıyorum. Şimdi makyaj yapacağım. Allık süreceğim. <laughs> Bitti. Parfüm sıkacağım. Çiçek var ve portakal var. Hangisini seçsem? Çiçeği seçtim. Çok güzel kokuyor. Şimdi pasta ve çay yapacağım. Çünkü arkadaşlarım gelecek. Pastayı da koyuyorum ve misafirlerimi bekliyorum. Şimdi arkadaşlarıma hediye hazırladım. Bu ev dekorasyonu için. Şimdi yeşil renk ve kırmızı renk. Şimdi yapıştırıyorum. Hediyelerim hazır.
Pasta hazır. Meyveler hazır. Çay hazır. Şimdi arkadaşlarımı bekliyorum. Acaba kim geldi?
Merhaba Emily. Doğum günün kutlu olsun.
Sağ olun arkadaşlar.
Sana hediye aldık.
Bu saat. Aynası da var. Çok güzel. Sağ olun.
Beğendiğine sevindik. Güle güle kullan.
Elimde size hediyem var.
Aa, çok teşekkür ederiz Emily.
Buyurun, masa hazır.
Wow, nefis gözüküyor.
Buyurun çay. Birazcık da pasta.
Doğum günün kutlu olsun Emily. Doğum günün kutlu olsun Emily.
Sağ olun arkadaşlar. Bye bye.